I don't think I love you no more. You never seem to call me lately. But I don't think she knew me at all.
Hepinize merhabalar, ben Metin ve bugün sizlerle birlikte Minecraft SurvivalGames oynuyoruz arkadaşlar. SurvivalGames'in yeni bölümüyle sizlerleyim ve bugün konum ise hop şunları şöyle bir alalım, reis itemler, evet süper. Bugünkü konum ise arkadaşlar sizleri videoma alıyorum konusu. Bu videoyu da bir otuz like gelirse mutlu olurum gençler. Adamın dibisiniz, like atan herkesin herkes Allah like atan herkesten Allah razı olsun, aynen bunu diyecektim yani. Sırf bunu bir saattir ağzımı keveleye keveleye eveleye keveleye bunu diyecektim. Ne saçmalıyorum ya ben. Saçma sapan konuşuyorum. Neyse. Like atan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Zorlamıyorum gençler like atın diye. Kafanıza silah falan dayamıyorum. İsteyen like atsın. Ee, bugünkü konum ise gençler sizleri videoma alıyorum konusu. Evet öyle. Aynen öyle. Evet öyle ne? Aynen öyle. Gençler sizleri videoma alıyorum. Yanlış duymadınız. Ben de zaten video çekmek isteyen arkadaşlar çoktu. Hani bu videoyu da zaten onlar için hani yavaş yavaş konumuza gireceğiz. Sıkıntı yok yani gençler. Sıkıntı yok. Ee, be, fakat birazcık bekleyeceğim, hani birazcık gelişeyim abi. Iron setim fakat kılıcım yok. Delireceğim. Kılıç. Vallahi kılıç çıkmazsa böyle ölürsem harbi çok kötü koyar ya. Evlat acısı gibi koyar. Neyse. Abi Allah'ın bir kulu şuraya sandık koymaz mı be, gözünü seveyim. Hay senin bedline ben. Allah cezanı vermeye. Lan oğlum. Allah çarpsın öl ölürsek çok kötü olur. Iron setiz. Iron setiz abi. Olmaz. Olmaz. No olmaz. Tamam burada vardır. Burada vardır şimdi hani. Vardır ya. Bura dolu bir yere benziyor. Burada çıkmazsa da harbi yuh yani. Hah var. Evin içinde yok ama. Neyse. Şunları da giydik. Ee, gençler. Konumuza hemen yavaş, konumuza hemen yavaştan yavaştan gireyim. Öncelikle artık önem vereceğim gençler. Harbi on dakika ben videodan aşağı, yani on dakikalık videodan aşağı video koymayacağım. Bunu baştan söyleyeyim. Neyse gençler, konumuza da hemen girelim. Ee, gençler şimdi ben bugün Skype'ı böyle bazen arı böyle arıyorsunuz falan filan, böyle açıyorum, böyle konuşuyoruz, sohbet amaçlı falan filan konuşuyoruz böyle. Neyse tamam güzel, ee, sohbet ediyoruz falan, böyle yazıyorlar bir kişi benim videomu alır mısın, iki kişi videomu alır mısın falan filan, böyle çok geldim. Şimdi e, sonra gençler böyle hani bir şekil konuşuyorum gençler, yeni stilde bu, ona göre yani. Yani sonra egolu falan sanmayın konuşma konuşmadan falan, öyle yok, öyle bir şey yok gençler. Neyse işte sonra e, videonu alır mısın dedi biri beni. Ben de sonra aklıma böyle bir konu geldi gençler. Sizleri videom, videomu almak istiyorum.
Videoma gelmek isteyenlerden öncelikle videomu alacağım yani gelmek isteyenleri. Ee, neyse şimdi şu şekilde videomu alacağım sizleri. Gençler sırf sadece yapmanız gerekenler, bu ne lan? Yapmanız gerekenler yoruma ben de katılıyorum yazmanız. Siz kardeşim iki kişi bir kişiye dalıyorsunuz falan, ayıp olmuyor mu? Ayıp olmuyor mu kardeşim? He, ayıp olmuyor mu Ay Yıldız? Ayıp olmuyor mu kardeşim? Gel buraya gel. İki kişi bir kişi, ha ben de varım, hadi gelin bakalım. Gel gel buraya gel. Gel lan buraya Totoş. Bu video bu, bu arkadaşa da şöyle bir target atalım. Nice olsun, güzel olsun. Şimdi gençler öncelikle ben yavaştan konuma hemen şöyle devam edeyim. Sadece yapmanız gerekenler yoruma ben de gelmek istiyorum yazıp boşluk bırakıp Skype'ınızı eklemeniz. Skype şart. Sesli video olacak. Hem sizin kanalınıza video çekeceğim hem de kendi kanalıma video çekeceğim. Yani o şekilde anlayan anladı gençler. Ee, sadece bunu yazmanız yeterli olacaktır. Şimdi sen, sen de şöyle bir öl kardeşim. Sen harbi aha ya öyle e, acıma yetime koyar döner koyar götüne, öyle bir laf vardı. Saçma oldu ama olsun <laughs> neyse. Ee, yani gençler şimdi ben de gelmek istiyorum yazarak videoma gelebilirsiniz. Aynen bu, bu kadar yani konu. Ben de gelmek istiyorum yaz, yazacaksınız ve e, boşluk bırakıp Skype'ınızı ekleyeceksiniz. Ben de sizlere videomu alacağım. Allah seni alsın. Ali Kaplan Joe vıcı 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 vıcı. Lan yuh. Ayrek, nice ek, güzel ek, güzel ek, güzel ek, güzel ek, güzel dostum. Çok fazla belli ediyorsun yalnız. Sadece sorunum bu. Allah çarpsın hack sen, sen hack değilsen ben adam değilim ya. Abi bu videoyu da bildireceğim bakalım yöneticilerine. Eh, çok güzel. Haydi sana bir Katniss. Abi hile. Allah nimet çarpsın hile. Gençler gördünüz. Gördünüz. Bu videoyu YouTube bakalım bildireceğim abi. Yemin ederim bildireceğim. Yeter lan. Bıktım ipne sizin ibnelerden bıktım yemin ederim lan. Abi bu arkadaş da canını feda etti, ortaya koydu adam ya. Ya benim için koymadı da. Ne bileyim. O olmasaydı zaten belki de şu an ben ölmüştüm. Belki fly açardı gelir keserdi falan. Olur yani, böyle vakalar olabiliyor gençler. Yavaş yavaş da M C S C'ye dönüyor bakalım burası da. Hayırlısı inşallah. Şunu da yiyelim. Ee, hakim, hakim burada Türk team var mı? Okey, okey. Videodayım. dokuz yüz subs yazalım şöyle. <laughs> Yazayım da hani olmasın yanlış gençler. Tamam, sıkıntı yok. Arkana bak, arkana kardeşim, arkana bak. Lan arkana bak. <laughs> Anne. Oğlum bunlar veriyor, veriyor bize coşkuyu veriyor yani bunlar.
Allah, ben şöyle, neyse kaçamadık. Gençler bu videoyu da yükleyeceğim. Bakalım video kaç dakika olmuş, hemen geliyor. Gençler geri döndüm. beş, beş buçuk dakika mı ne olmuş? Hemen şöyle sizlerle birlikte de şöyle U S C atalım dedim. Hani on dakika söz verdim ben. Sözümde de durarım. Neyse. Ee, dediğimi yaparaktan da videoya katılabilirsiniz. Abi çok kötü bir deathmatch'teydik harbi. O çocuğun arkasından adam geliyor. Benim arkamdan adam geliyor. Abi çocuk bana doğru kaçıyor. Geriye geriye kaçıyor. Arkamdaki adamdan geriye geriye kaçıyor. Ben de çocuğa doğru geliyorum. Şu çocuğu korumak için gençler. Ah. Ah. Abi. Tamam güzel. Ah mah burası yani Brazzers sponsor falan almadım. Yani yanlış anlamayın gençler. Neyse. Yani dediklerimi yaparaktan da sizler de videoma katılabilirsiniz. Bunu da buradan söyleyeyim gençler. Ee, neyse hemen oynayalım yani. Videoyu zaten izleyin buraya kadar da izleyen herkese teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyenler cidden adamın dibi gençler. Ee, oo, sen golden hit yemişsin adamım. Sakin ol. Ben de yerim, sıkıntı yok. Ben de yerim. Abi şöyle gençler şimdi e, bir kısa bir bir konudan da bahsetmek istedim. Biri Skywars videomun altına yazmış ki e, sen makrosun, bir tıklama sesin geliyor, bir tıklama sesin gelmiyor. Gençler benim mousepad değişik bir mousepad. Mousepad kayabiliyor gençler. Kay kaymıyor da şimdi değişik mouse hani oraya kayıyor, buraya kayıyor. Hani mouse mikrofona yaklaşınca sesi geliyor gençler. Hani bazen sesi gelir, belki fark etmişsinizdir. Bazen de gelmez yani. Bunu buradan şimdi söyleyeyim, sonra makro demeyin zaten. Bir gün G P S, e, G P S diye bir mod var, belki bilirsiniz. E, bunu da eklemeyi düşünüyorum gençler videoma. E, sonra millet makro diyor. Adamı da yalnız ok manyağı ettik ya la. Ha, güzel. Şu an mesela yakın aldım mouse'u. Neyse. E, şu çekiyoruz neyse videomuzu da. <coughs> Neyse gençler. Yani bu şekilde konum. Hani video buraya kadar hala izleyen varsa yoruma bir patates yazsın gençler. Yoruma bir patatesleri göreyim bakalım patatesçilere. Patates kızartması yazsın gençler yoruma. Videoyu buraya kadar izleyenler yoruma patates kızartması yazsın. Buraya kadar izleyen çok nadir kişi var. Ben biliyorum. Ee, onlardan da teşekkür, onlara da teşekkür ederim yani. Oo, sen neysin be kız? Abi. Ama var ya yeter. Abi sen ciddi misin ya? Bu kadar noob bir insan görmedim abi. Noob noob diyoruz da adam da güzel oynuyor şimdi, şaka maka. Seni de bitirdim kızım ben, bekle sen dur.
Hop sen çat. Sen çat. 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 Lan hadi lan artık gel buraya gel. Ok spam yapma gel. İyi kardeşim ben öbür yapımda yeriyim. Lan oğlum benim suyum bir burada bir burada. Ne oluyor buna anlamadım ki. Abi pre-gapple oynadı, kız haklı şimdi. Artık kız mı erkek mi bilmem de. Adamla bildiğim pre-gapple oynadık ya. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen şöyle bir bakayım telefonuma kaç dakika. Daha Allah ne yaptık lan biz? Dur aynen combo. Abi üç değil bug oldu. E bu ne? E bu ne? Heh düzeldi. Bug oldu fark etmişsinizdir. Neyse. Bir tane de combo girmek istiyorum. Gençler combo atarken konuşamayacağım, kusura bakmayın. Hani jitter click yaparken falan böyle ağzım açılıyor böyle bilmem değişik şeyle şekilden şekle giriyorum yani. Kusura bakmayın. Neyse. Partiküller, partiküller, partikülleri de açacaktım da. Ben sustum. Uş. Abi nefesim kesildi. <laughs> Gençler bir saniye şu arkadaşı da bir kesersek tamamdır. Gençler e, bu arada Badlion'da makro açamıyorsunuz. Onu baştan söyleyeyim, bana makro diyemezsiniz. Hani öyle bir durum yok yani. Badlion'ı tanıyan tanır, bilen bilir gençler. Badlion'da makro açamıyorsunuz. Açtığınız anda G P S bir yirmi G P S'e ulaşsın direkt ban. Size böyle diyeyim ben. Benimki zaten yani G P S testine falan girdiğimde de kaç benimki? Ee, şey on beş on altı falan. Hani on yediyi gördüm. on yedi de rekorum zaten. Neyse ben sustum. Abi bak görüyorsunuz değil mi? Ben susarım P V P'm konuşur gençler. Egoya bak. Neyse hadi başlayalım. <coughs> Arkadaşlar güzel oynuyor lan. Abi. Aha sıçtım. Daha o vuramaz gençler bize. O kalkıyor çünkü. Komboda da böyle bir hata gibi bir şey var yani. Hata mı diyeyim artık ne diyeyim. O da böyle bir tutturdum mu bir daha dönseniz bile artık vuramıyor, vura, vuramıyor size yani. Dümdüz gidersiniz adama böyle, anlayan anladı gençler. Neyse. Lan gel artık.
Uy bak reis ya. Abi dur. Abi bak şöyle adamları gıcık kapıyorum. Öleceksin sen. Abi mouse kayıyor ya. Aha sıçtı sıçtı sıçtı. Kaçışı yok. Adam ağzımıza sıçtı. Beyler sıçtı adam ağzımıza. Neyse gençler, bu videoyu da burada sonlandırıyorum ve videoyu beğenmeyi, like, yorum atmayı unutmayın. Değilseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.